Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar yapacağım toka modelim balina toka modeli. Bu şekilde arkadaşlar, gerçekten şirin bir tokamız. E, objemizi arkadaşlar anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Kullanışlı bir obje. Örmede kullanacağım ipliklerim Alize Cotton Gold ipliği. Tığım iki numara. Çıt çıtlı tokalarım da altı santim boyutunda. Dilerseniz başlayalım. Bir sihirli halka yaparak balinanın yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Sihirli halkamı yaptım. Bir zincir çektim, ipimi sabitledim. Sık iğne yapacağız şimdi, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi, pardon sık iğnemi yaptım. İpimi çekiyorum, halkamı sıkıştırdım. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. Şunu arkadaşlar, şuradaki ipimizi öne doğru aldım. Belirleyici olarak kullanacağım. İkinci sırama geçiyorum. İlk sık iğneye battım ve bir sık iğne yaptım. Tekrar aynı yere sık iğne yapacağım. Bir sonrakine geçiyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Aynı yere dördüncü sık iğnemi yaptım. Bu sırada arkadaşlar bütün sık iğnelere çift batarak sıra sonunda on iki tane sık iğne elde etmiş olacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son sık iğnemi yapıyorum. on iki. İpimi arka tarafa alıyorum. Yine sayalım arkadaşlar. İlk sık iğneye batacağım. Tek bir sık iğne yapacağım. Şimdi üçüncü sırama geçtim. Üçüncü sıramda arkadaşlar bir tek bir çift yapacağım. Tek sık iğnemi yaptım. Sıradakine geçiyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Yine aynı yere tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. Üç tane sık iğnemiz oldu. Bir sonrakine geçiyorum. dört. Bir sonrakine geçiyorum. beş. Yine aynı yere sık iğnemi yapıyorum. altı. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Sıra sonunda on sekiz tane sık iğnemiz oluşmuş olacak.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Son sık iğneme geldim. Buraya yine çift yapıyorum. on yedi ve on sekiz. İpliğimi yine bana doğru alıyorum. Dördüncü sıramıza geçiyoruz şimdi. Bir tane tek yaptım. Bir sonrakine geçtim. Tekrar tek yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. Burada çift yapacağım. Bir tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. Tek yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum ve tek. Bir sonrakine geçtim. Bir tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı yere bir sık iğne yaptım. Bu sıramızda da arkadaşlar iki tek bir çift yapacağız. Sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz oluşmuş olacak. Sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Tekrar ipimi alıyorum. Şuraya arkadaşlar bir kaydırma yapacağım ve ipimi koparacağım.
Arkadaşlar bu balinanın alt tarafı olacak. Bunu anahtarlık yaptığınız zaman beyaz yapın arkadaşlar. Krem rengi ya da beyaz yapın. Ama ben toka yapacağım. Zaten tokanın üzerine gelecek. Alt tarafı görünmeyecek. O yüzden pembe rengini kullandım. Şimdi tekrar ipimi aldım. Sihirli halkamı oluşturdum. Bir zincirli sabitledim. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpi yine kendime doğru alıyorum belirleyici ip olarak. İlk sık iğneye battım. Sık iğnemi yaptım. Tekrar aynı sık iğneye batıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Aynı yere. İkinci sıramızı yine arkadaşlar her bir sık iğneye çift batarak on iki sık iğne ile tamamlayacağız. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İpimi arkaya doğru aldım. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sırada yine bir tek bir çift yapacağız. Ve sıra sonunda on sekiz tane sık iğne elde etmiş olacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. İpliğimi kendime tarafa aldım. Devam edeceğim. Burada yine iki tek bir çift sık iğne yapacağım ve sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnem oluşmuş olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Arkadaşlar dört sıramızı tamamladık. Bakın bir, iki, üç, dört. yirmi dört sık iğne de tamamladım. Şimdi ipimi geriye doğru alıyorum. Hiç artırma ya da eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bu şekilde bir sıramızı tamamladık. Şimdi iki sıra daha yapacağız arkadaşlar. Yani kırk sekiz tane daha sık iğne öreceğim. Şimdi devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. İkinci sıramı da tamamladım. Şimdi devam ediyorum. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi ve kırk sekiz. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar şuradan diğer parçamızı aldık. Karın bölgesini aldık. Bunları böyle ikisini birlikte öreceğim. Şimdi bir sonraki sık iğneye geçtim. Tığımı geçirdim. Buradan da geçirdim arkadaşlar. Bir kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. beşinci zincire bir sık iğne yapıyorum. İpliğimi aldım. Bir sonraki zincire geçiyorum. Üçünü birlikte çekiyorum arkadaşlar. Ve bir çakma trabzan yapıyorum. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Yani arkadaşlar bir tane sık iğne yaptım. Bir tane çakma trabzan yaptım. Üç tane de ikili trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar bir sonrakine geçiyorum. Bakın batmıştım ya. Oraya değil, sıradaki sık iğneye geçiyorum ve arkadakini de alıyorum arkadaşlar aynı şekilde. Bir kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. beşinci zincire bir sık iğne yapıyorum. İpliğimi aldım. Diğer zincire çakma trabzan yaptım. İpliğimi aldım. üç tane de sırayla ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Şimdi yine sıradaki sık iğneye kaydırma yapıyorum.
Bunlar kuyruklarımız oldu. Şimdi arkadaşlar sayalım. Bir zincir çektim. Sıradaki sık iğneye geçiyorum. Bir kaydırmamı yapıyorum. Bir, bir, bir zincir çektim. Sıradaki sık iğneye geçiyorum. Bir kaydırma yaptım. iki, bir zincir çektim. Sıradaki kaydırmaya geçtim. Pardon, sık iğneye geçtim ve bir kaydırma yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpliğimi aldım. Üçüncü zinciri çakma trabzan yapıyorum. İpliğimi aldım. Bir sonrakini çakma trabzan yaptım. İpliğimi aldım. Bir sonrakini çakma trabzan yaptım. Sıradaki sık iğneye kaydırmamı yapıyorum. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Sıradaki sık iğneyi kaydırma yapıyoruz. Bir zincir, sıradakine kaydırma. Bu şekilde devam edelim. Elyaf da koyacağız içine. Biraz sonra birazcık da örelim. Elyafımızı koyalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi buraya bir elyaf koyalım. Elyafımı koydum arkadaşlar. Şimdi şuradan bir, iki, üç kalıncaya kadar kapatmamı devam ediyorum. Bir zincir çektim. Bir sonrakini kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç tane sık iğnem kaldı. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpliğimi aldım. Üçüncü zincire sıkı, pardon, çakma trabzanımı yaptım. Bir sonrakini çakma trabzan yapıyorum. üç tane çakma trabzan yapıyorum bu şekilde. Bir sonrakine geçtim.
Kaydırmamı yaptım. Bir zincir çektim. Kaydırmamı yaptım. iki ve son kaydırmamı yapıyorum şuraya arkadaşlar. Ve burada ipimi keseceğim. Şuradan da ipimi içeri alacağım. Şimdi gözlerimizi yapalım. Bu şekilde boncuk kullanacağım. Yarım inci boncuk bunlar. İsterseniz vidalı gözlük kullanabilirsiniz. Amigurumi olduğu için bunlara vidalı göz oldukça uygun oluyor arkadaşlar. Şimdi yapıştıracağım. Yapıştırıcımı da göstereyim. Bu şekilde bir tutkal kullanıyorum. Şeffaf tutkal. Boyacılardan temin edebilirsiniz. Şuradan arkadaşlar sayacağım. Bakın kol hizasından bir, iki, üç. üç ile dördün arasına ikinci sıraya, bakın şuradan da alttan da ikinci sıraya denk geliyor. Yapıştırdım. Diğerini de aynı şekilde yapıştıracağım. iki, üç ve dört. Şuraya arkadaşlar ben bir işlemi yapmışım ağız olarak. Ama bunu da yapmayacağım. İsterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. Kendi arzunuza, kendi isteğinize kalmış. Arkadaşlar bir de kurdale yapalım. Küçük bir kurdale. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Bir, iki zincir çektim. İkili trabzan yaptım. İki tane ikili trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. İki tane trabzan yapıyorum yine. İki zincir çektim. Bir tane kaydırma yapıyorum. Ve burada ipimi kesiyorum.
Şimdi şu ipleri birkaç defa dolayacağım tam ortasından. Bir düğüm atıp ipimi koparacağım. Şimdi arkadaşlar şu başındaki su püskürtmesini yapalım. Beyaz ipliğimi iğneme geçirdim. Bu şekilde tam ortasından arkadaşlar ipimi geçiriyorum. Ve istediğiniz uzunlukta kesip bu şekilde arkadaşlar ayıracağım. Böyle oluştu. Daha dik dursun diye arkadaşlar şöyle kullanıma gibi tutkal süreceğim. Bu şeffaf tutkal olduğu için kuruyunca zaten rengi gidiyor. Biraz fazla kaçırdım. Şöyle şuna yapıştıracağım biraz sonra sosa. Bir tanesini alıyorum. Şu diğer balinamı yapıştırıyorum. Bir tane de alalım böyle. Yeterli olmadı. Tekrar ayıracağım. Evet, şunu da ayıralım biraz. Şimdi çıt çıt tokamızı örelim. Bir zincir çektim.
Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Artık bir sırada tamamlıyorduk. İki sıraya gerek kalmıyordu takılarımızda. bir, iki zincir çektim. Hemen baş tarafına bir kaydırma yapıyorum. bir, iki ve iki zincir. iki sık iğne yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve başına sabitliyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Çevresini tamamladım arkadaşlar. Şimdi şuradaki zincirin üzerinde yapacağız. Bir iplik aldım. Zincirin içine girdim. İkili trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. Dört tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar buraya. Ve dördüncü trabzanımı da tamamladım arkadaşlar. Şurada bir kaydırma yapıp ipimi koparacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Gerçekten çok güzel, çok şirin bir tokamız oldu. Çok da şık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.